Ekim ayının ismi Türkçe'de ekmek fiilinden türemiştir ve tarımsal faaliyetlere işaret eder. Bu isim Türkiye'de ve Türkçe konuşulan diğer bölgelerde yaygın olarak kullanılır. Tarımsal takvimde hasat zamanının ardından toprağın yeniden ekime hazırlandığı dönemi ifade eder. Diğer kültürlerde ve dillerde Ekim ayı farklı isimlerle anılır. bir. Latince ve Batı dillerinde Ekim ayının ismi olan October, Latince octo, sekiz kelimesinden gelir. Roma takviminde yıl Mart ayında başladığı için October aslında yılın sekizinci ayıydı. Bu isim Julian ve Gregorian takvimlerine geçtiğinde Ekim ayının onuncu ay olmasına rağmen değişmeden kaldı. iki. Fransızca October. üç. İspanyolca Octubre. İtalyanca Ottobre. beş. Almanca Oktober. Slav dillerinde Ekim ayı için kullanılan isimler genellikle doğayla ve mevsim değişiklikleriyle ilişkilidir. Rusça Oktyabr, Oktyabr, Latince kökenden gelir. İki Lehçe Październik kelimesi paździerze, keten kırpıntısı anlamına gelir ve keten işleme zamanını ifade eder. Farklı kültürlerde Ekim ayının isimlendirilmesi genellikle o dönemde yapılan tarımsal faaliyetlere veya doğadaki değişimlere dayanır. Latince kökenli dillerde isim Roma takvimiyle ilişkiliyken Slav dillerinde ve diğer bazı dillerde yerel doğa olayları veya tarım pratikleri ön plana çıkar. Ekim ayının isminin etimolojisi ve farklı kültürlerdeki kullanımı, tarih boyunca takvimlerin nasıl geliştiği ve toplulukların günlük yaşamlarını nasıl düzenlediklerini anlamak açısından ilginç bilgiler sunar.